Son yılların en çok konuşulan kavramlarından biri. Peki gerçekten bu ruhsal bir bağ mı yoksa zihnin yarattığı bir hikaye mi? Bugün bu konuyu romantize etmeden net bir şekilde ayrıştıracağız. İkiz alev kavramı son yıllarda belirgin bir şekilde popülerleşti ve beraberinde birbirinden çok farklı anlatılar getirdi. Açıkçası bu kavramı özellikle iki bin yirmi altı yılı itibariyle çok da fazla duyabileceğimizi güçlü bir şekilde görüyoruz. Bu videoda popüler yorumların peşinden gitmek yerine kavramın iddialarını, kültürel kökenlerini ve psikolojik karşılıklarını birlikte değerlendireceğiz. Gerçekten bir teori mi yoksa metafizik bir süreç mi? Bir bakalım. Modern ikiz alev söylemi çoğunlukla ezoterik bir çevreden gelir. En temel iddialardan biri şudur: Tek bir ruhun iki bedende tecelli etmesi. Türkiye'de ise bu anlatı daha tanıdık bir dile çevrilirken sıkça şu ifadelerle harmanlanır: Ruhların bezmi eleste sözleşmesi, kader bağı veya ruh bağı. Peki bezmi elest ne demek? Bezm kelimesi toplantı veya sohbet meclisi anlamına gelir. Elest ise Kur'an-ı Kerim'de geçen elesti bi rabbikum, yani ben sizin Rabbiniz değil miyim hitabına işaret eder. Bu bağlamda anlatılan fikir özellikle insan ruhlarının dünya hayatından önce Allah'ın Rabb olduğunu kabul ettiği ve buna söz verdiği bir an olduğu anlatılır. İkiz alev ve benzer ruhsal teorilerde ise buna benzer bir çerçeve kurulur. Ruhların dünyaya gelmeden önce bazı karşılaşmaları veya bazı dersleri kendi aralarında belirlediği söylenir. Ama burada önemli bir ayrım var. İlk olanı tasavvufi bir anlatımdır. İkincisi ise modern, daha çok ezoterik bir yorumdur. Peki bugün bu yorumlar neden bu kadar güçlü? İnsanlar neden böyle bir şey var diye düşünmeye yatkın? Çünkü ikiz alev yaşadığını düşünen birçok kişi ilişkide bazı ortak deneyimler anlatıyor. Yoğun bir aşinalık hissi, eş zamanlılıklar ya da tuhaf tesadüfler, benzer rüyalar, tekrarlayanlar, ayrılma ve geri dönüş döngüsü, bazen de açıklamakta zorlandıkları kalp sıkışması, göğüs daralması, içsel huzursuzluk gibi etkiler. Bu kadar yoğun ve tekrar eden deneyimler bir araya gelince insan beyni otomatik olarak bir açıklamanın peşine düşüyor. İşte tam olarak burada birçok kişi ezelden gelen bağ teorisine yönleniyor. Modern teorilerde bunu daha çok ruh anlaşması gibi kavramlarla sistemleştiriliyor. Ama altını çizmek gerek. Ruhlar arası sözleşme fikri inanç açısından kesin bir bilgi değildir. Bir yorum veya teori olarak ele alabiliriz. Peki madem ruhlarımız bu dünyaya gelmeden önce aralarında bir sözleşme yaptığına inanılıyor. Peki bu duyguları yaşayan insanlar neden bu kadar çok acı çekiyor? Neden aynı döngüler tekrar tekrar gerçekleşiyor? Ayrılık, kırılmalar, geri dönüşler neden bu kadar yorucu? İkiz alev anlatısının ruhsal tarafı genellikle bu soruya şöyle cevap veriyor. Bu bağın amacı mutlu son değil, dönüşüm. Yani iki kişi birbirini tamamlamak için değil, birbirinden en derin yaraları ve en güçlü dersleri tetiklemek için karşılaşıyor. Bu yüzden de hem çok çekici hem de çok sarsıcı olabiliyor. Buradaki döngülerin bir sebebi de şu. İki kişi birbirini sevse bile hazırlık seviyeleri aynı olmuyor. Biri yakınlığa hazır, Diğeri yakınlıkla hiçbir alakası olmayabiliyor. Biri netlik istiyor, diğeri ise belirsizliğe sığınıyor. Ve tam olarak bu dengesizlik takip eden ve kaçan dengesini doğuruyor. Yaklaştıkça tetiklenme, tetiklendikçe uzaklaşma. Sonra özlem ve daha sonrasında tekrardan geri dönüş. Yani döngü sürekli bu şekilde tekrar ediyor. Ama ben burada ikinci katmanı da eklemek istiyorum. Çünkü işin psikolojik tarafı oldukça önemli. Bazen ikiz alev döngüsünün aslında bağlanma travmalarını çalıştırdığı bir döngü de oluyor. Çocukluktan gelen onay ihtiyaçları, terk edilme korkusu, değersizlik hissi. Karşınızdaki kişi bunu tetiklediğinde ilişki kader gibi görünür. Çünkü çok güçlü bir duygu yaratacaktır. Ve zihin bu yoğunluğu anlamlandırabilmek için çok güçlü bir sahne yazacaktır. Ve burada çok kritik bir nokta var. Ben psikolojik katman dediğimde insanların yaşadığı o güçlü deneyimleri inkar etmiş olmuyorum. Tam tersine insanların spiritüel diye tarif ettiği gerçekten bedende ve zihinde çok somut karşılıklar üreten deneyimler. Mesela kalp sancısı dediğimiz şey yoğun stres, kaygı, özlem ve belirsizlik. Bunlar sinir sistemini doğrudan etkiler. Göğüste baskı, nefes daralması, çarpıntı ve mideye vurma. Bunlar hayal değil, tam anlamıyla bedensel olarak yaşanır. İnsan bunları yaşadığı zaman doğal olarak şöyle der: Bu sıradan bir duygu değil. Demek ki burada çok büyük bir bağ var. Eş zamanlılıklar ya da tesadüfler kısmı da oldukça benzer. Birini çok yoğun düşündüğünde zihnin onu daha çok seçmeye başlar. Normalde hiç fark etmeyeceğiniz detayları yakalamaya başlarsınız. Aynı şarkı, aynı sayı, aynı kelimeler. Bu yaşadığını küçültmez. Sadece şunu gösterir. Zihin güçlü duygu yaşandığında dünyayı anlamlı desenler üzerinden okur. Ve rüya meselesi. Rüyalar bilinç dışımızın tam olarak dili işlevini görür. Gün içerisinde bastırdığın duygu gece sahneye çıkar. Özlem, korku, merak hepsi rüyada sembole dönüşür. Ve iki insan aynı kültürel havayı ve aynı ilişki dinamiğini yaşıyorsa benzer temalarda rüyalar görmesi de şaşırtıcı değildir. Şimdi buradan şunu anlıyoruz. İnsanların spiritüel dedikleri olaylar hem gerçek hem de açıklanabilir olabilir. Yani mesele ya tamamen metafizik ya da tamamen psikolojik değildir. Bu ikisi bazen aynı deneyimin iki farklı açıklama dilidir. Ama burada kritik bir ayrım daha var. Eğer gördüğün işaretler seni daha bilinçli, daha sakin, daha olgun, daha net bir insan yapıyorsa bu deneyim senden iyi bir şey çıkarıyordur. Fakat işaretler seni sürekli takıntıya, belirsizliğe, öz saygı kaybına, hatta kendinden uzaklaşmaya itiyorsa burada spiritüel bağ gibi görünen şeyin aslında sinir sisteminin alarm halinde olmasının en büyük göstergesidir. Çünkü biz bazen kader diye adlandırıyoruz ama içeride çalışan mekanizma tamamen farklı oluyor. Belirsizlik dopamin üretir. Yani geri dönüş umudu bağımlılık gibi çalışır. Uzaklaşma ve yakınlaşma döngüsü sinir sistemini sürekli uyarır ve bu uyarım arttıkça bağ daha da özel görünür. Şimdi konuyu çok daha derinlemesine inceleyelim. Yaşadığınız o duyguları küçümsemeden ama kendini de kandırmadan. İkiz alev sürecinde çok sık yapılan bir hata var. Aslında çoğu insan şunu yapıyor. Bu canımı yakan ilişki modelinin hemen öncesine dönmeliyim. Daha sakin olmalıyım. Eski ben olmalıyım. Aslında evrenin yapmak istediği gerçekten bu değildir. Yani burada bahsedilmek istenen öz, ikiz alevinizle olan ilişkinizden hemen öncesi değildir. Burada daha derin bir yer var. Doğduğun andaki o saf benlik, henüz onay aramadığın, o korkularının yönetilmediği, dış baskılardan uzak, henüz sevilmek için bir şeylere dönüşmek zorunda kalmadığın o an. Kısacası üzerinize yapışmış olan kalıplardan tam önceki an. İkiz alev süreci bu yüzden çoğu kişiye bir aşk hikayesi gibi gelmez. Ayaklarınızın yerden kesildiği o ilişki bir süre sonra ayna gibi çalışmaya başlar. Evren bu mesajı size bir e-posta yoluyla ya da bir kargoyla gönderemeyeceği için sizin karşınıza ikiz alevinizi çıkartır. Evrenin burada asıl hedefi şudur. Senin içine yıllar içinde yerleşmiş ve seni özünden ayıran o kalıpları görünür kılmak. Bu noktada evrenin işaretleri dediğimiz olaylar tam olarak devreye girer. İkiz alev sürecinde yaşanan ve çok sık anlatılan bazı örnekler, tekrarlayan sayılar, aynı şarkının, aynı cümlenin, aynı sembolün tekrar tekrar önüne gelmesi, rüyalarda benzer temalar, kavuşma, kaçış, yarım kalmış sahneler ve en belirgini, yakınlaşınca tetiklenme, uzaklaşınca özlem başlangıcı. Bu işaretlerin sende uyandırdığı his genelde şudur. Kaçarsan kaç, zaten dönüp dolaşıp aynı noktaya geri geliyorsun. Çünkü evrenin sınavı çoğu zaman dışarıda değil, içeride kurulur. Senin özünden uzaklaştığın her an o noktayı bulacaktır ve oraya adım atacaktır. Örneğin terk edilme korkun varsa seni belirsizlikle yüzleştirir. Onay ihtiyacın varsa seni kendine seçmeye zorlar. Değersizlik yaranız varsa sınır koymayı öğretir. Kontrol ihtiyacınız var ise teslimiyeti öğretir. Ve işin en zor tarafı şu: bu kalıp şifalanmadan döngü çoğu zaman bitmeyecektir. Çünkü ders bitmeden sahne değişir ama konu değişmez. Bu yüzden birçok kişi aynı ayrılık ve tekrar dönüş sahnesini tekrar tekrar yaşar. Burada dönüşüm dediğimiz şey o kişi geri geldi noktası değil. Dönüşüm tam olarak senin şu noktaya gelmen. Ben artık sevilmek için kendimden vazgeçmiyorum. Ben artık öz değerimi birinin varlığına bağlamıyorum. Ben artık kendi içimde güvenimi kuruyorum. Yani ikiz alev anlatısında öz dediğimiz şey geçmişteki bir versiyon değil, en saf benliğindir. Ve evrenin çağrısı çoğu zaman şöyle olur. Aşkın adı her ne olursa olsun ben seni kendine döndürmek istiyorum. Özüne dönmek eski sen olmak değil, ilk sene yaklaşmaktır. Şimdi gelelim en kritik noktaya. Eğer ikiz alev sürecin öze dönüş çağrısıysa o zaman soru şu: beni özümden ayıran kalıp ne? Çünkü evren o kalıbı görünür kılmadan seni asla rahat bırakmıyor. Bunu beş temel başlıkta anlatacağım. En çok düşülen hatalardan biri kurtarıcı kalıbı. Onu iyileştirirsem her şey düzelir. İkiz alev Sürecinde en çok yapılan, en tehlikeli romantizasyonlardan biri de budur. Kişi kendine sürekli görevler edinir. Ben onun yaralarını saracağım, o da değişecek ve kavuşacağız. Ama bu çoğu zaman kişinin kendi ihtiyaçlarını ertelemesine sebep olur ve döngü tam olarak şu şekilde devam eder. Onu anlama, kendi sınırlarını unutma, tükenme ve kırılma, tekrar umutlanma ve tekrar geri dönüşle birlikte tekrardan aynı yükü sırtına alma. Evrenin burada dersi şudur. Kimseyi kurtarmak senin görevin değil. Önce kendini seçmelisin. Ve bir sonraki hata, kontrol kalıbı. Burada kişi geleceğini netleştirmeye çalışır. Ne olacağını bilmek ister. Her şeyi açıklığa kavuşturmak ister. Ama ikiz alev anlatısında belirsizlik çok sık olduğu için bu kalıp sürekli tetiklenir. Belirsizlikle başlayan bu döngü kontrol etme amacıyla devam eder ve karşı tarafı sıkıştırdıktan sonra daha fazla belirsizlik yaratır. Ardından sizin daha fazla kontrol etmenize sebep olur. Evrenin buradaki dersi kontrol değil, netlik ve sınır iyileştirir. Bir sonraki adım değersizlik kalıbı. Bu kalıp varsa kişi bilinçsizce kendini kanıtlayabileceği ilişkiler seçer. İkiz alev gibi yoğun bağlar da bunu tetikler. Çünkü çok yüksek duygu, çok yüksek beklenti ve çok yüksek kırgınlık üretir. Bu döngü genelde şöyle başlar. İdealleştirmeyle çıktığınız yolda küçük bir hayal kırıklığı yaşarsınız ve daha sonrasında yetersizlik hissiyatınız oluşur. Kendinizi düzeltmeye çalıştıkça daha fazla yıpranmanıza sebep olur. Bir sonraki adım terk edilme kalıbı. Bu kalıp devreye girdiği zaman kişi sevgiyi değil güvenliği kovalar. O yüzden en ufak mesafe içeride büyük bir alarm üretir. İkiz alev anlatısında kaçan ve kovalayan döngüsünün ana yakıtı tam olarak budur. Yakınlık hissiyatıyla başladığınız bu döngü gider korkusuyla alevlenir. Kontrol etme içgüdüsüyle devam eden bu döngü karşı tarafın uzaklaşmasıyla birlikte panik hali yaratır ve geri dönüş umudu besler. Bir sonraki hata onay kalıbı. Sevilmek için değişmeliyim. Birçok insanın içindeki en eski program şudur. Beni sevsin diye daha az olayım, daha çok uyum sağlayayım, daha çok çabalamalıyım. İkiz alev dinamiğinde bu kalıp şöyle tetiklenir. Karşı taraf netlik vermez, sen daha çok uğraşırsın. Sen daha çok uğraştıkça onun tepkisine bağlanırsın. Yakınlaşmayla başlayan bu döngü belirsizlik içerisinde devam eder ve senin daha çok çabalamanla birlikte karşı tarafı kaçıracağı için senin daha çok sorgulamana sebep olacak ve bu döngü böyle devam edecektir. Evrenin buradaki dersi sevilmek için kendinden vazgeçmek zorunda değilsin. Şimdi burada şunu çok net söylemek istiyorum. İkiz alev süreci ya da ruh anlaşması her neyse bu döngüyü bitiren şey kavuşma değildir. Döngüyü bitiren şey kalıpların sizin içinde tamamen çözülmesidir. Ve işaretleri de doğru okumak tam olarak buradan geçer. Evren sana onu seç demiyor olabilir. Evren sana kendini seçmen gerekiyor diyebilir. Şimdi gelelim pratik yapma kısmına. Eğer ikiz alev süreci gerçekten öze dönüş çağrısıysa o zaman bu çağrıyı romantize etmek yerine bir yönteme dönüştürmen gerekiyor. Ben buna döngüyü kırma protokolü diyorum ve bunun üç adımı var. Gerçeklik testi, sınır koyma ve sinir sistemi regülasyonu. Çünkü şunu unutma, işaretler seni bir şeye inandırmak için değil, seni kendine getirmek için vardır. Şimdi gerçeklik testiyle bir başlayalım. Burada kendinize şu soruları sormanız gerekiyor. Ben ne yaşıyorum? Gerçek ne söylüyor?
İkiz alev sürecinde bu konuda en çok yapılan hata şu: gördüğünüz işaretleri gerçeğin yerine koymak. Oysa işaretler gerçeğin üstünü örterse seni özünden daha da uzaklaştırır. Yani şunu söyleyebilirim: o an sizi zihninizin yönettiği anlardan biri ve zihninizde hiç olmadık bir soru dönüyor. Bu sorunun tam sorulmasından sonra saatinize baktınız ya da dışarıda bir arabanın plakasında ardışık şekilde rakamları gördünüz. Orada evren size doğru yoldasın demiyor olabilir. Gelelim ikinci adıma: sınır koyma. Kendi özünden uzaklaştığının en somut belirtisi şudur: kendini sevgi adına küçültmek. İkiz alev döngüsünde birçok kişi şu hatayı yapıyor. Belirsizliğe sabır diyor, yok sayılmaya teslimiyet. Sınır koymak kapı kapatmak değil, tamamen şartları netleştirmektir. Yani kendinize şunu söyleyebilirsiniz: ben belirsizlik içinde ilişki yönetmiyorum. Netlik varsa varım. Benimle konuşmak istiyorsan saygıyla ve açık şekilde konuşalım. Ben duygumu saklayarak değil, dürüstçe yaşayarak var olurum. Bu sınırları koyduğunuzda şunu fark edersiniz: gerçek bağlar daha da netleşecektir. Sahte döngüler tamamen dağılacaktır. Üçüncü adımımız sinir sistemi regülasyonu. Üçüncü adım aslında çoğu kişinin atladığı ama en belirleyici olan adım. Çünkü birçok kişi kalp sancısı, çekim veya enerji diye anlatıyor. Ama bazen bu ruhsal bir işaretten önce bedeninizin alarmı olabiliyor. Belirsizlik, uzaklaşma, yakınlaşma ve bekletilme, bunlar sürekli sinir sisteminizi uyaracaktır. Ve beden uyarıldıkça bağ daha da özel görünür. O yüzden bu döngüyü kırmak için bedeninizi sakinleştirmeniz gerekiyor. Eğer bu duygu size geliyorsa doksan saniye kuralını deneyebilirsiniz. Tetiklendiğiniz an doksan saniye boyunca hiçbir şekilde karar vermeyin ve sadece nefesinize odaklanın. Ve size burada bir temas kesme detoksu da söyleyebilirim. yedi gün boyunca kontrol etme davranışını bırak, profile bakma, mesaj bekleme, işaret avcılığından vazgeç. Amaç burada unutmak değil, bağımlılık döngüsünü kırmak. Peki bunca şeyi yapıyoruz. Evrenden gelen işaretleri nasıl okuyacağız? Evrenin işaretleri seni o kişiye götürmek zorunda değil. Bazen işaretlerden çıkarman gereken sonuç size şu soruyu sordurabilir: Ben kendimi nerede kaybediyorum? O yüzden şunu net söyleyebilirim. İkiz alev sürecinde kazanım kavuşmak değildir. Kendi özüne yaklaşmaktır. Ve bu yaklaşma gerçeklik testiyle başlar. Sınırlar güçlenir, sinir sistemiyle kalıcı olur. Şimdi en çok merak edilen yere geldik. Ben işaret mi yaşıyorum yoksa sağlıksız bir döngünün içine mi sıkıştım? Çünkü aynı şeyler dışarıdan bakınca çok benzer görünebilir. Yoğun çekim, tesadüfler, rüyalar, tekrar eden rakamlar. Ama içerideki sonuç bambaşka olabilir. Bu yüzden yedi kriter vereceğim. Bu yedi kriter sana net bir pusula olacaktır. İlki çok basit. Sonuç. Bu bağ seni büyütüyor mu yoksa küçültüyor mu? Eğer bu bağ seni büyütüyorsa daha olgun, daha net, daha kararlı, daha dengeli oluyorsun. Eğer bu bağ seni küçültüyor ve aynı döngüye sokuyorsa daha takıntılı, daha kaygılı ve daha belirsiz oluyorsun. İkinci adım ise netlik. Konuşmalar daha açık, sınırlar daha belirgin, ilişki daha net ise bu dönüşümün habercisi. Sözler var ama davranış yoksa bu aynı döngünün içerisinde devam ettiğinin habercisi. Üçüncü adım ise söz ve eylem tutarlılığı. Söylenenler ve yapılanlar aynı çizgide ise bu dönüşümün habercisi. Seni seviyorum var ama ortada bir ilişki davranışı yok ise bu da aynı döngüde döndüğünün habercisi. Dördüncü adım ise en net testtir. Sınır koyduğunda saygı artar, iletişim temizlenir. Eğer bunları yaşıyorsan bu dönüşümün habercisi. Eğer sınır koyduğunda cezalandırılıyorsan, kaybolup yok sayılıyorsan, suçlanıp manipüle ediliyorsan bu aynı döngünün içerisinde tekrar edeceğin anlamına gelir. Beşinci adım ise zihin ve beden. İçin sakinleşiyor, bedenin gevşiyor ve kalbinde bir rahatlama hissi varsa bu dönüşümün habercisi. Göğsünüzde bir baskı, midenizde tuhaf bir ağrı, sürekli huzursuz bir şekilde uyanma hissiyatınız varsa bu da aynı döngünün içinde olduğunuzun habercisidir. Altıncı adım işaretlerin etkisi. Eğer işaretleri gördüğünüz zaman kendinize geliyor ve o an ruhunda neyin şifalandırıldığını sorguluyorsan bu dönüşümün habercisi. Ama işaretleri görüyor. Yani tekrar eden araç plakaları ya da o an telefonunuza baktığınızda gördüğünüz on bir on bir rakamı, bu sizi avcı yapar. Bu sizi her şeyi yorumlamaya iter ve sizi beklentiye sokar. Bu da aynı döngünün içerisinde olduğunuzun habercisidir. Yedinci adım ise zaman. Eğer aynı olayları tekrar tekrar yaşamıyorsanız, tekrar tekrar aynı kavgaları yapmıyorsanız ders kapanıyordur ve bir seviye üste çıkılıyordur. Eğer aynı sahne, aynı acı, aynı belirsizlikler içerisinde sürekli tartışmalar yaşanıyorsa bu da aynı döngünün içerisinde olduğunuzun kanıtıdır. Şimdi tüm bunları tek bir cümlede toparlayalım. Dönüşüm seni özüne yaklaştırır. Döngü seni kendinden uzaklaştırır. Şimdi kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Bu bağın içinde gerçekten net miydim? Yoksa daha mı karışık? Sakin miydim? Yoksa tetikte mi? Daha mı değerli hissediyordum? Yoksa daha mı eksik? Bu verdiğiniz cevaplar zaten size sonucu söyleyecek. Şimdi burada çoğu kişinin kaçırdığı bir noktaya değinmek istiyorum. İkiz alev döngülerinin arkasında genellikle kader ya da işaretler yoktur. Aslında çok daha insani bir yakıt ego, gurur ve kibir vardır. Ama egoyu yanlış anlamayalım. Ego her zaman kötü bir şey değildir. Ego aslında bir koruma kalkanıdır. Yani geçmişte incinmiş, terk edilmiş, yaralanmış bir tarafın bir daha aynı acıyı yaşamayayım diye kurduğu savunma. Burada ikiz alev sürecinde şifalanmamış kalıplar dediğimiz şey devreye girer. İkiz alev sürecinde şifalanmamış kalıplar dediğimiz şey devreye girince işte o savunma sistemleri ilişkiyi tamamen yönetmeye başlar ve döngüler böylece kurulur. Bu döngülerin gurur tarafında gördüğümüz yanları ise şunlar. Ben adım atmam, ben yazmam, ben aramam, o gelmeli. Dışarıdan çok güçlü görünen bu cümleler aslında incinme korkusudur. Arkasına saklandığınız o gurur aslında kalbin kendini riske atmama korkusuyla verdiği bir karardır. Bu yaşandığında ilişki seçim olmaktan tamamen uzaklaşır ve bir savaşa dönüşür. Kim daha az hissederse, kim daha az belli ederse bu davranışlar netliği değil belirsizliği büyütecektir. Ego ise bu süreçte haklı veya haksız savaşına girer. Oysa ikiz alev anlatışında konuştuğumuz dönüşüm haklı çıkmak değil, bilinç kazanmak. Ego devredeyken kişi şunu yapar. Ben doğruyum, o yanlış. Ben iyiyim, o kötü. Ben mağdurum, o suçlu. Bu dil kalıbı şifalandırmaz. Arkasına sığındığınız o kalıbı çok daha güçlendirir ve o kalıp ne kadar güçlenirse sizin döngüye gireceğiniz zaman çekeceğiniz acı çok daha fazla olacaktır. Kibir ise ben buna düşmem, bana olmaz tavırlarıyla boy gösterecektir. Kibir çoğu zaman fark edilmeden gelir. Ben kendimi çok iyi biliyorum edalarıyla. Ben zaten dönüştüm, benim kalıbım yok ve tam bu sırada evrenin sınavı çok daha sert olur. Çünkü kibir kişinin öğrenme kapısını kapatır. İkiz alev dediğimiz şey çoğu zaman şunu gösterir. Ruh aynı dersi farklı sahnelerde kendi kalıplarını kırmadığı sürece tekrar tekrar yaşıyor. Çünkü kalıp çözülmedi. Kalıp çözülmedikçe gurur adım attırmıyor. Ego haklı çıkarmaya çalışırken kibir de yüzleşmeyi erteliyor. Ve insanlar sonrasında şunu yaşıyor. Yakınlaşma, tetiklenme, geri çekilme, sessizlik, özlem ve geri dönüş. Bu aşkın büyüklüğü değil, çoğu zaman şifalanmamış yapının tekrar etmesi. Burada şu çok önemli. Eğer sürecin amacı özüne dönüş ise evrenin senden istediği şey kazanan taraf olmak değil. Evrenin senden tam olarak istediği şey şu: savunmayı bırak, haklılığı bir kenara koy, o maskeni çıkar, İlk benliğine yani saf haline geri dön. O yüzden döngüyü kıran soru şudur. Ben şu an sevgimden mi hareket ediyorum yoksa gururumdan mı? Ben şu an kalbimden mi konuşuyorum yoksa egomdan mı? Ben şu an öğrenmeye açık mıyım yoksa kibirle kapalı mıyım? Çoğu zaman bu soruları kendine değil de onay bağımlılığı olduğu için dış dünyaya sorar. Ve o zamana kadar olan kalıpları zaten dış dünyadan sürekli onay aldığı için bu soruları asla kendine sormaz ve sürekli dış dünyadan kendini beslemeye başlar. Şimdi sizinle mini bir uygulama yapalım. Ben adım atmam diyorsan bunu gururun söylüyordur. Eğer ben haklıyım diyorsan egon konuşuyordur. Bende sorun yok diyorsan kibirin sana bağırmaya başlamıştır. Bu sorulardan hangisi baskınsa şifanın kapısı tam olarak orada. Yani evren sana orada kendini görüyorsan onunla yüzleşmeni istiyor. Peki ikiz alev ilişkilerinde teslimiyet mi, pasif bekleyiş mi? İkiz alev sürecinde en çok karıştırılan şey teslimiyettir. Birçok kişiye teslimiyet deyince şunu anlıyor. Bekleyeceğim, susacağım, hiçbir şey yapmayacağım. O nasıl isterse öyle olsun. Ama asıl teslimiyet bu değil. Bu aslında pasif bekleyiş ve kendinden vazgeçiştir. Teslimiyet kendi değerini askıya almak değildir. Teslimiyet kontrolü bırakırken özünü korumaktır. İşte bu ayrımı yaptığında işaretler de netleşir. Evrenin işareti çoğu zaman ona tutun değil, kendi kaybettiğin yeri görmen için. Sınırını güçlendir, onay aramayı bırak, terk edilme korkusunu şifalandır ve haklı çıkma savaşını bırak. Yani işaretler seni ilişkiye değil, özüne çağırır. Peki döngüler neden teslimiyetten sonra bile devam ediyor? Burada çok önemli bir detay var. Bazı insanlar teslimiyet dediği şeyi yaptığında döngü hemen bitmeyebilir. Çünkü evrenin sınavı bazen şu şekilde çalışır. Gerçekten değiştin mi? Yoksa sadece kısa süreli bir kararla mı iyi görünüyorsun? Yani teslimiyetin ilk testi şudur. Sen sınır koyduğunda, sen geri çekildiğinde, kendini seçtiğinde hala aynı şeye geri mi düşeceksin? Yoksa yeni çizgiyi koruyabilecek misin? Bu yüzden şifa bir aydınlanma anı değil, bir istikrar işidir. Şimdi burada ikiz alevin sağlıklı zemini için altı farklı madde vardır. Bu altı şarttan teki bile yoksa bu ilişki sürekli aynı döngüyü tekrar eder. Birinci madde, Netlik ve tanım. Bu ilişki ne? Sağlıklı zeminin ilk şartı ilişki tanımı ve netliktir. İkiz alev anlatısında en çok kaçılan yer burasıdır. Çünkü netlik sorumluluk ister ve sorumluluk almak istemeyen insan sürekli kaçar. İkinci madde, süreklilik. Bir ilişkide güven üretmek için süreklilik gerekir. Kaybolup geri gelmek sevgiyi değil sinir sistemini yönetir. Üçüncü madde ise sorumluluk ve öz eleştiri. İkiz alev dönüşümse dönüşüm tek kişilik olmaz. Bir kişi ben buyum deyip kaçıyorsa, diğer kişi şifa diye bekliyorsa bu adil değildir. Dördüncü madde sınır ve saygı. Sağlıklı zeminde sınır ilişkiyi bozmaz, ilişkiyi taşır. İkiz alev anlatısında sınırlar yoksa işaret adı altında özdeğer erir. Beşinci adım beden güveni. Beden sürekli alarm veriyorsa senin için o bağ özel değil, tetiktir. Altıncı madde hayatın genişlemesi. Sağlıklı bağ insanı hayattan koparmaz, hayata bağlar. Hedeflerin, işin, dostların, üretimin bunlar çok daha fazla güçlenir. Özetle sağlıklı zeminde ikiz alev drama üretmez, netlik üretir, saygı üretir, sakinlik üretir ve insanı özüne yaklaştırır. Bu altı şart yoksa ya da bu altı şarttan biri dahi yapılmıyorsa bu döngü sürekli sürekli kendini tekrar edecektir ve her bir test, her bir sınav bir öncekinden çok daha kuvvetli olacaktır. Peki burada herkesin merakla beklediği kavuşum sorusu var. Kavuşma olacak mı? İkiz alev anlatısında kavuşma çoğu kişinin hedefi ama gerçek şu: kavuşma birer hedef değil, bazen sonuçtur. Ve o sonucun gelmesi senin özüne ne kadar çok yaklaştığınla ilgilidir. Gelin şimdi bir sonraki bölümde bunu konuşalım. Şimdi en büyük tuzağa geldik. Kavuşma takıntısı. İkiz alev sürecinde birçok insan şifa diye yola çıkıyor ama hedefi şu oluyor: ben değişeyim ki o geri gelsin. Ve işte bu niyet içeride büyük bir enerji sıkışması yaratıyor ve kapısına kilit vuruyor. Çünkü burada şifanın amacı özgürlük değil, sonuç almaya dönüşüyor. Ve sonuç almaya dönüştüğü her an evrenin dili çok daha netleşiyor. Sen hala kendini değil de onu seçiyorsun. Bu kavuşma takıntısı üç şeyi üretiyor: Kontrol, bağımlılık ve özdeğer kayması. Kontrol noktasında sürekli senaryolar kurarsın. Zaman belirlersin. Gördüğün işaretleri yorumlatır ve tahmine çevirirsin. Şu gün yazacak, şu sayı çıktı, kesin arayacak, kesin dönüyor. Bu teslimiyet değil, kontrolün spiritüel kılıfıdır. Bağımlılık kısmında ise belirsizlik olduğu için beyin sürekli dopamin üretecektir. Bir gün yakın, bir gün uzak kaldığı zaman beyin ödül döngüsüne girer. Bu yüzden kavuşma artık bir ilişki arzusu değil de bir rahatlama ihtiyacı olur. Özdeğer kaymasında ise kendi değerini bir başkasının gelmesiyle bağlamlaştırırsın. Gelirse değerliyim, gelmezse değersizim. İşte tam olarak burada özünden kopuş başlar. Ve burada evrenin sınavı şudur: Kendini seçebilecek misin, seçmeyecek misin? Peki sen gerçekten özüne döndükçe, o onay kalıbından kurtulduğunda ne olacak? Ya ilişki sağlıklı bir zemine oturur ve netleşir ya da o bağ kendiliğinden çözülür. Yani sonuç ne olursa olsun sen kazanırsın. Çünkü sen özüne dönmüş olursun. Peki bu süreçte evren bazen kavuşmayı neden geciktirdiğini bize düşündürüyor? İkiz alev teorisinin cevabı şudur. Kavuşma gecikiyorsa genelde iki taraftan birinin hala içinde çalışan kalıpları vardır. Gurur, kaçış, korku, kontrol, bağımlılık. Evren aynı kalıplarla aynı sonucu alamazsın der ve döngüler tekrar tekrar devam eder. Çünkü ders hala aynı yerde duruyordur. Burada şöyle bir örnek verebiliriz. Bazı ilişkilerde insanlar kendi içindeki kalıpların yok olduğunu, aslında öyle olmadığını söyleseler de evren dediğimiz o varlık sadece bizim ağzımızdan çıkan kelimelere göre hareket etmediğinden dolayı içimizde, kalbimizde, aklımızda, fikrimizde, vücudumuzun her zerresinde aslında içinde hala nelerin kaldığını çok daha iyi okuyabiliyor. Yani aslında bazı insanlar evreni bile kandırmaya çalışıyor. Şöyle düşünebilirsiniz. Dilinizden artık ego, gurur, kibir cümleleri çıkmamış olsa bile içinizde herhangi bir yerde gizlice fark ettiğiniz o ego, gurur ya da kibir kalıplarını ben aslında bunu yapmıyorum dedikçe evren o sınavı çok daha sertleştirmeye başlayacaktır. Çünkü aslında burada kavga etmeye çalıştığınız şey bedeninizi ve ruhunuzu ve tüm dünyayı, tüm evreni yaratan o yüce varlık. Son olarak burada kendi yorumumu katmak istiyorum. İnsanlar bu süreçte karşısındaki insanı aslında kendi içindeki kalıplardaki insanmış gibi gördüğü için sürekli onunla bir çatışma haline girerler. Ama şöyle bir şey var. Evren sana mail yoluyla ya da kargo yoluyla olman gereken insanın mesajını göndermeyeceğinden dolayı evren aslında seni sana aynalaması için o insanı karşı karşıya getirmiştir seninle. Ve sen onunla yaptığın her çatışma aslında kendi içinde büyüdüğün, kendi kalıplarınla beslediğin o insanla çatışmış oluyorsun. Ve gelelim finale. Bu insanla yaptığın her çatışmada, bu insana karşı beslediğin her öfkede karşı tarafın hiçbir şekilde etkilenmediğini görmeniz gerekiyor. Yani kendinizle yaptığınız bu kavgada bu tarafın aslında hiçbir alakasının olmadığını görmeniz gerekiyor. Eğer bunun farkına varmazsanız bu döngüyü kendi elinizle istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Ama şunu kaçırmayın. Burada savaştığınız şey evren. Evrenin ta kendisi. İkiz alev ilişkisi yaşayan bireyler, içinde bulunduğunuz durum her ne olursa olsun şunu bilmeniz gerekiyor. Bu sistem sizi özünüze dönene kadar tokatlayacaktır. Şu anda hayatınızda olan ya da yeni ayrıldığınız partnerinizle alakalı değil sadece bu durum. Evren sahneyi değiştirebilir. Yani o partneri hayatınızdan çıkartabilir. Ama hayatınıza girecek herhangi bir partnerde eğer içinizde hala da dönüşmeyi bekleyen bir takıntınız varsa ondan sonra gelecek olan partnerinizle de bu durumları zaten yaşarsınız. Yani o döngü hiçbir zaman bitmeyecek. Suçu şu andaki hayatınızdaki partnerinize atmanıza hiç gerek yok. Yani bu döngü bugün bir ay sonra, bir sene sonra, üç sene sonra, beş sene sonra bitirebilmek tamamen sizin elinizde. Şimdi size soruyorum. Şu an bu videoyu izlemenize sebep olan gözleri size veren, bu videodaki sesleri duymanız için kulakları size veren, sizi nefes aldıran, Yürütmek için size ayak veren, sizi yaratıp bu dünyaya gönderen ve bu kadar sistemi kusursuz bir şekilde yaratabilen bu varlığın bu isteği karşısında kendi içinizdeki kalıplarla ilerlemeye çalıştığınız bu süreçte kendinize bu kadar acı çektirmenizin hiçbir faydası yok. Peki bu süreçte gerçekten evrenin yüce yaratıcısıyla inatlaşıp aynı döngüyü tekrar tekrar yaşamayı mı, yoksa o kalıplarını kırıp kabuğunu yere bırakarak küllerinden yeniden doğmayı mı tercih edeceksin? Seçim sizin.